Bildirim İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Fatih İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Erdem Torlak'la beraberiz. Kendisi bizi makamında ağırladı. Bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Genel olarak uyuşturucuyla mücadele çok geniş kapsamlı bir konu ve bu konuda verilen bir sürü çalışmalar var, yapılan çalışmalar. Sizin bunlarla ilgili çalışmalarınız nelerdir? Sizlerden dinlemek isteriz.
O zaman en iyi narkotik polisi anne olarak çalışmalarımızı anlatmaya başlayayım. Biz bu çalışmayla çocuğu en iyi tanıyan anne olduğunu düşünerekten ve bilerekten annenin uyuşturucu ile ilgili bilgilendirmesini yapmak, çocuktaki fiziksel ve psikolojik değişikliği çok geç kalmadan fark etmesini sağlamak ve bu fark edilmesinden sonra da okul yönetimi ya da polise direkt başvurarak daha kötü sonuçların ortaya çıkmasını engellemek adına çalıştığımız bir proje. Projeyi Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü personeliyle beraber İlçe Emniyet Müdürlüğü personelimiz ortak şekilde yürütmektedir. 2024'te 18.000 civarı anneye bu proje anlatıldı, bilgilendirmesi yapıldı. 2025'te de yine bu proje bilgilendirmesi devam etmekle beraber yaklaşık bir 500 civarı bir anneye ulaştık. Sene sonuna kadar da geçen seneki rakam üstünde bir anneye ulaşıp bu projenin tanıtımını ve faydasını anlatmayı planlıyoruz, ümit ediyoruz.
Çok güzel. Bu çalışma sadece okullarda mı yürütülüyor yoksa başka toplumsal kurumlarda da devam ediyor mu bu çalışma?
Annelerimizin olabileceği her toplantı bizim bir hedefimiz desek yalan olmaz. Sayıya bakmadan toplanmış bir anne grubu hani öğrendiğimizde ya da bir davet aldığımızda arkadaşımız sayı olayına takılmadan gidiyor. Orada bir 100 kişi varmış heyecanıyla oradaki sayı düşük de olsa bu projeyi anlatmaya, bilgi vermeye çalışıyor.
Çok güzel. Peki uyuşturucu bağımlılıklarının önüne geçmek için yapılan başka çalışmalar nelerdir?
Yeşilay Derneğimizle beraber bağımlılıkla mücadelede yapmış olduğumuz çalışmalar var. Kendileri genel bağımlılıkla mücadele kısmını yürütürken biz çalışmanın uyuşturucu kısmında spesifik olarak bir destek verdiğimiz oluyor.
Evet, çocuklara ve gençlere yönelik çok güzel çalışmalarınız var. Bir de kadınlara yönelik yapılan çalışmalar var. Bunlardan birisi de KADES uygulaması. Bize KADES uygulaması ile ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki en iyi narkotik polisi anne çalışmasını yaptığımız sırada bu bilgilendirmenin arkasında KADES programının ne olduğunu, nasıl kullanılabileceğini, telefondan nasıl açılacağını ve amacının ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Bu program sadece kadınlarımızın kullanabildiği TC kimlik numarasıyla giriş yapılabilen, telefonlara yüklenen bir programdır. Ve bu program sayesinde kadınımız kendini güvende hissetmediği bir ortamda çağrı yaparak jandarma ya da polis bulunduğu bölgedeki kolluk kuvvetinin kendine yardıma gelmesini sağlayabilir.
Çok güzel. Kadınlara yönelik çalışmalar da var. Bu bizleri çok mutlu ediyor açıkçası. Peki vatandaşlarımız size herhangi bir şüpheli durumda ulaşmak için nasıl bir yol izlemeli?
Önceden kullanmış olduğumuz 155 çağrı hattı şu an kullanılmadığından 112 ortak çağrı sistemimiz. Buradaki 112 numarasını arayarak orada karşılaştığı ya da şahit olduğu olayın adli bir olay olduğunu söyleyip ilk telefonu açan personele polisiye bir konu var dediğinde polise bağlıyor ve polis arkadaşımız vatandaşın çağrısını ve ihbarını detaylı bir şekilde alıp sahadaki ekiplere iletiyor.